Teşekkür ederim.
Şimdi son zamanlarda sizin mesleğinizle ilgili çok fazla videolar, konuşmalar duyuyorum.
Hı hı.
Uzmanlık alanı <laughs> ya da değil. Şimdi konuşmalarda şu oluyor genelde. Depresyona girmiş.
Hı hı.
Her anlaşamadığı ya da ayrıldığı ilişkisi narsist.
Evet.
Ya o kadar çok narsist duydum ki.
Evet.
O kadar çok. Her anlaşamadığı, ayrıldığı ya da iş yerinde patronuyla anlaşamıyorsa bir ters düşme durumunda narsist.
Narsist.
İşte bu aynı aynı. Bu benim narsist gibi benzetmeler var. Bu kavram kargaşası sıkıntı yaratıyor mu?
Sosyal medyanın gücü burada da. Doğru yanlış her bilgi var. Aslına bakarsanız bu bir hastalık. Yani narsist diye bir kavram yok. Narsist kişilik bozukluğu denen bir kavram var. Bu da DSM-5 denen tanı kriterleri kitabı vardır. Özellikle psikiyatristlerin kullandığı. Çünkü biz psikologların işi aslında bu da bir kavram karmaşası. Buna da netlik getirmek isterim sizin aracılığınızla.
Hı. Çok iyi olur.
Bizim işimiz tanı koymak değil, duyguyu anlamak. Bir tanıyı psikiyatrist koyar. Ben sadece görüşmeye gelmiş bir danışana şunu sorarım. Belli semptomlar varsa, ne kadar farmakoloji bilgim ya da patoloji bilgim olsa da psikopatoloji bilgim, görüşmeye gelmiş danışana şunu sorarım. Şu, şu, şu var mı? Varsa o zaman psikiyatriye belki gönderebilirim.
Hmm.
Benim işim tanı koymak değil, duyguyu anlamak. Ama bu da çünkü karışık bir kavram. Herkes karıştırıyor işte psikiyatrist, psikolog ne yapar falan. Bu önemli. Burada da bu narsist kişilik bozukluğu dediğimiz ya da işte bipoları çok duyuyoruz. İşte sen bipolar, özellikle liselerde o danışan grubunda çok fazla duyduğumuz şey.
Hı hı.
Yani bunlar aslında içi bilinmeden belki karşı tarafa kendi duygusunu, kızgınlığını yansıtmak için bir hastalık atfetmek. Fakat aslında söylediğiniz şey çok ciddi bir kişilik bozukluğu ve ciddi tedavisi olan bir şey. Hatta kişilik bozukluklarının maalesef ki tedavisi çok zor. Bir bipoların tedavisi ondan kolaydır muhtemelen.
Vay be.
Tabii yani bildiğim kadarıyla öyle.